Giriş şehir ışıkları altında geceye dalarız. Araba sesleri, kalbimde bir ateş var. Kızlar gülüşürken, parıltı gözlerinde, Hızlı sürerken, düşlerim hızlanır, hızlandırır.
Ayet. Yolda arkadaş, biraz cıvıttık, Jimkolojiyle, hayalleri sıvıttık, Paralar cebimizde, herkes kovalasın. Bu gece bizim, eğlence dosyası açılmış.
Hızlı ve parlak, hayat kayacak, Para ve aşk, bir rüya yudumlamak. Gençler coşkun, sokaklarda dans, her an bir fırtına, düşlerimiz sans.
Bize ait bu gece, yıldızlar düşersin. Kızlar ve arabalar yüreğimde dersin. Trendler peşinde kayboluyoruz. Paranın peşinde gözlerimiz doluyor.
Yüzümdeki gülümseme anlatır her şeyi, Sokaklarda yankılanır bu pop rap sesi. Düşler yaşıyor kalbimde ateşle, aşkla yanarız durduk yerde.
Bir nostalji, hatıralar yola düşmüş. Kıskanır hayatı, bizden daha güçsüz. Her takvimde bir sayfa, yeni bir hikaye. Arkadaşım yanımda, düşlerimle yürüyeyim.
Hızlı ve parlak, hayat kayacak, Para ve aşk, bir rüya yudumlamak. Gençler coşkun, sokaklarda dans, her an bir fırtına, düşlerimiz sans. Bizimle parlak, hayat kayacak, Para ve aşk, bir rüya yudumlamak. Gençler coşkun, sokaklarda dans, her an bir fırtına, düşlerimiz sans.
Gece bizim, yüreklerde ateş. Araba ve kızlar parayla yazılmış. Hızla dolanırken aşk her köşede, hızlı ve parlak. Hayat bizim geçit.